Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
İnfo Yatırım'dan hepinize iyi akşamlar. 9 Mayıs Cuma haftanın son işlem gününü geride bıraktık. Hafta kapanışını Serdar Karakaş'la birlikte yapıyoruz. Hoş geldiniz, nasılsınız? Serdar Bey, sesimi alabiliyor musunuz? Serdar Bey.
Devam ediyoruz. Tabii ki bu geliyor. Benimki geliyor mu?
Şu an geliyor, süper.
Heh, oldu mu?
Aynen, harika oldu. Nasılsınız, iyisiniz? Orayı kaçırdım ben, kusura bakmayın.
Vallahi yeşil yeşil bir teşekkürler. Sizler nasılsınız Gizem Hanım?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Yüzler gülüyor. Güzel bir kapanış yaptık. %1.20'lik bir yükselişimiz var. Detaylı olarak sizinle zaten endeks özelinde konuşacağız. İsterseniz hemen hızlıca bir kapanış rakamlarını ben vereyim. İzleyenlerimize paylaşıyor olalım. %1.20'lik bir yükseliş var dediğim gibi Borsa İstanbul'da 9390 endeks seviyesinden haftanın son işlem gününü geride bırakmış olduk. Güzel bir kapanış oldu. Kayıpların bir nebze olsun karşılanmış olduğu bir kapanış gerçekleştirdi Borsa İstanbul. Dolar TL tarafı 38.75'te, Euro TL 43.71, Euro dolar paritesi 1.12'den işlem görüyor. Altın ons fiyatı 3340 dolar civarında, hafiften yükselişine tekrar devam ediyor diye o tarafı da yorumlayabiliriz. Şimdi bu hafta biliyorsunuz FED'den faiz kararını karşıladık. Çok bir sürpriz olmadı. Her zamanki gibi yine konsensüs beklentiye paralel geldi. Ve pas geçtiler faizi. Sonrasında yine bir takım açıklamalar geldi Trump tarafından. Powell'la alakalı da, Çin'le alakalı da. Biz de bunlarla, tabii ki bunlara göre bizim birazcık daha farklı bir konjüktürümüz vardı doğal olarak. Her ne kadar bu global siyasi taraftaki gelişmeler, onlar belirsizlikler devam ediyor olsa da yine 9390 seviyesinden kapatmış olduk. Şimdi borsaya bahar geliyor inşallah. Yayınımızın da başlığı o zaten ama borsaya bahar geliyor mu, geldi mi, biz nerelerdeyiz, bu kapanış bize neyi? Serdar Bey zannediyorum bir problem yaşıyor. Tekrar hemen hızlı bir şekilde kendisini yayına almaya çalışalım. Serdar Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Zannederim Serdar Bey'in bağlantısında ufak bir problem var. Şimdi tekrar kendisini yayına almaya çalışacağız. Ben bu arada yorumlardan sizin sorularınızı not ediyorum. Birazdan Serdar Bey geldiğinde tekrar kendisine yöneltiyor olacağım. Güzel bir kapanış yaptı Borsa İstanbul dediğimiz gibi yeşillerle dolu olarak. Ufuk Bey, teknik olarak 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunabilmemiz için temel analiz hikayemiz neler olabilir demişsiniz. Serdar Bey geldiği zaman kendisine sorunuzu iletiyor olacağım. Fakat şu anda maalesef kendisinin bağlantısıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyoruz. Ben de bu arada sizin teker teker sorularınızı buraya not ediyor olayım. Şöyle yapalım hemen. Ben de bir bağlantımı tekrar kontrol edeyim. Zannediyorum bende de bir sıkıntı var sanırım. Çünkü ben yayından attı mı beni onu tam olarak anlayabilmiş değilim şu anda. Tekrar çok çok özür diliyoruz sizlerden. Bir aksaklık yaşıyoruz şu anda Serdar Bey'in bağlantısıyla alakalı zannediyorum. Dilerseniz kendisini bekleyelim. Ben bu arada dediğim gibi sizin hisselerinizi teker teker not alıyorum. Burada sorduğunuz soruları da aynı şekilde. Evet, biliyorsunuz endeks tarafına baktığımızda hafta başından itibaren hep 9000'in civarında böyle bir sürekli bir döngü içerisine girmişti. Hatta 9000'in altına çekilmesi söz konusu olmuştu. Teşekkür ederim Mete Bey. Evet, ben yayındayım fakat Serdar Bey'i şu anda yayına bağlayamıyoruz. Dolayısıyla ben sizinle birazcık sohbet edeceğim.
Endeks tarafına şöyle bir göz gezdirmek istiyorum sizinle birlikte ben de. Kritik seviyelerimiz vardı. 9050'ler vardı. Daha önce de yayınlarımızda bundan defalarca kez bahsetmiştik biliyorsunuz. Hatta gelen satışlarla beraber 9000'in altına tekrar geri çekilecek mi korkusunu da endeks bize yaşatmış oldu. Fakat dün ve bugün itibariyle birazcık daha pozitif bir ivmelenme var. Dolayısıyla bir takım tabii ki biliyorsunuz siyasi gelişmelerimiz var. Global tarafta bir takım belirsizlikler söz konusu. Hala Trump ve Çin arasında, Amerika ve Çin arasında özür diliyorum, anlaşmaya tam olarak varılabilmiş değil. Dolayısıyla o taraftaki belirsizlikler de aynı şekilde global piyasayı etkilediği için bizde de yine siyasi tarafta ve biliyorsunuz bizim de yine jeopolitik durumumuzdan dolayı bir takım gerginlikler bizde de söz konusu olabiliyor zaman zaman. Dolayısıyla hani henüz bu tarafı bir anda böyle hızlı bir şekilde yukarıya götürebilecek bir ivmelenme henüz söz konusu değil. Kesinleşmiş haber akışları, veri akışları maalesef yok biliyorsunuz. Ama bugünkü kapanış bir nebze olsun şahsım adına söyleyeyim ve genel olarak teknik açıdan baktığımızda bizi birazcık daha yukarıya 9700'lere doğru taşır gibi gözüküyor. Umarız negatif bir durum söz konusu olmaz. Çünkü çok uzun zamandır herkesin çok fazla beklediğini de biliyorum aynı zamanda. Çok da sabır taşı olduk hepimiz ama her zamanki gibi yine sabreden kazanacak. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ben de size iyi yayınlar diliyorum. Umarım bir an önce sorunumuz çözülecek. Serdar Bey'i yayına bağlayacağız ve hızlı bir şekilde hemen toparlayıp devam edeceğiz. Hisselerinizi dediğim gibi teker teker not alıyorum. Serdar Bey geldiği zaman kendisine soruyor olacağım. Bilanço dönemini aynı zamanda yavaş yavaş fiyatlıyor. Bilançolarda da maalesef çok pozitif gelişmeler yok. Bankacılık tarafı birazcık daha pozitif gelmiş gibi görünebiliyor. Tabii ki sektör bazlı ayrışmaları yaşıyoruz bilanço tarafında da. Dolayısıyla şu anda çok da pozitif bir veri akışımız aslında yok ama çok sert düşüşler artık görmüyoruz. Dolayısıyla bu da bizi birazcık heyecanlandırıyor diyeyim en azından. Çok uzun bir süredir çünkü dediğim gibi bekleyiş içerisindeyiz. Hoş geldiniz diyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bir kere daha yeni katılan izleyicilerimiz için bir Serdar Bey'in durumunu hızlı bir şekilde kontrol edeceğim. Biz yayınlarımızla yine burada konuklarımızla sizlere destek olmaya devam edeceğiz aynı zamanda.
Evet, Serdar Bey de kontrol ettim. Şimdi birazdan kendisi tekrar aramızda olacak. Yaşanan aksaklık için de tekrar sizlerden bir kere daha özür diliyoruz. Kusura bakmayınız, maalesef canlı yayın kazaları, bu tip şeyler yaşanabiliyor. Biz de her ne kadar <laughs> istemesek de bazen bu tip olumsuzluklarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Beklettiğimiz için bir kere daha özür diliyoruz sizlerden. Enflasyon raporu yön verebilir mi? Ufuk Bey, çok güzel ve nokta atışı sorular soruyorsunuz. Çok <laughs> teşekkür ederim. Serdar Bey gelsin, kendisine yönlendireceğim. Enflasyon raporu tabii ki de borsaya yön veren bir done. Onun detayına tekrar birlikte bir bakarız. Sanırım Serdar Bey de geldi.
Evet.
Nazarlara mı geldik?
Evet.
<laughs> Bir heyecanla endeks anlatırken.
Kusura bakmayın, ufak bir internet sanırım arkada yoğun bir çalışma oldu.
Olabilir. Şu an netiz değil mi?
Evet, tekrardan herkesten bu şey için, aksaklık için özür dilerim tüm yatırımcılarımızdan.
Bir sıkıntımız yok. Sesini olabiliyor böyle şeyler.
Evet, yok, şu an tamam.
Tamam, harika, süper. Bu tip şeyler olabiliyor, canlı yayın kazaları. Zaten siz gelene kadar biz bayağı bir sohbet ettik.
Evet.
Çok güzel sorular var. Çok güzel sorular hazırladık. Size şimdi onları yönlendireceğim.
Öyle mi?
Aynen öyle. Kapanış rakamlarını vermiştim.
Tamam.
Şimdi endeks özelinde bir görüşelim sizinle.
Hı hı.
9390 seviyesinden kapattık. Yeşillerle kapattık. %1.20'lik bir yükselişimiz var. Bu seviye bize neyi ifade ediyor? Endekste bahar geldi mi ya da biz artık nerelerdeyiz?
Evet, yani öyle olmasını umuyoruz. Ama şöyle bir şey var. Halen bizim istediğimiz rakamları geçemiyoruz tabii ki. Hani 9450'leri sağlıklı olaraktan burada geçmemiz lazım. Ki ondan sonra artık 9850'leri konuşabilelim. Yani bu biliyorsunuz tepki hareketini biz 9000'lerden aldık. Şu anda da hani biraz daha 9450'ye doğru bir hareket görüyoruz ama o bahar havasının tam olarak geldiğini, bahardan sonra artık yaza geçiyoruz.
Eyvallah.
Çok değiliz açıkçası.
Hı hı.
O yüzden biraz daha erken olduğunu düşünüyorum ama şöyle bir şey var. Bazı hareketler de açıkçası biraz daha katkı sağlıyor. Çünkü içerisinde gördüğümüz betası yüksek hisselerin hareketi oldu bu dönem içerisinde.
Hı hı.
Onlarla beraber şu an için yolumuza devam ediyoruz diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Bağlantıda bir sıkıntı var diye yazmışlar ama şu an yok. Serdar Bey sesimi net alıyor ve
Sesim de geç geliyor sanırım hafiften.
galiba. Bir şey rica etsem wireless'a mı bağlısınız? Serdar Bey.
Bağlıyım da sanırım sesim
<laughs> Evet, yine gitti.
Hey Allah yani evet.
Biz bu yayını yapacağız. Ne olursa olsun biz bu yayını yapacağız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kendi internetinizi kullanırsanız daha rahat olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bazen o tip sıkıntılar yaşayabiliyoruz ama bilmiyorum hani ondan mı kaynaklanıyor, neden kaynaklanıyor?
Evet, şu an nasıl? Şu an herhalde tamam.
Harika. Hiçbir problem yok. Görüntünüz çok net, sesiniz çok net. Endeks tarafında zaten görünümü konuştuk, söylediniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Onlar da zaten yayına yansıdı diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde hisselere geçiyorum. Eğer sizin için de uygunsa. Çünkü çok fazla sorumuz var yine.
Tabii ki, tabii ki.
Güzel bir kapanışın üzerine böyle birazcık da olsa insanlarda tabii yatırımcılarda moraller yükseldi. Doğal olarak sorular çok fazla. Hiç kimseyi kırmadan mümkün olduğunca hepsini cevaplamaya çalışacağız. Merak etmeyiniz. Peki, Tekfen'le başlayalım. Haydi bakalım. Serdar Bey. Yine sanıyorum bir sıkıntı var.
Yoğun bir hisse alı zaten güzel seviyeli. Evet, bu akşam
Şu an sesinizi alabiliyorum.
Allah dakikanızı. Ben şöyle bir tekrardan bakayım. Evet.
Ülker'in bilançosu, evet Eyüp Bey, Ülker'in bilançosu geldi. Şimdi Serdar Bey'e onu da soracağız tekrar. Bu tip şeyler yaşanabiliyor yayınlarda. Tekrar tekrar sizden özür diliyoruz.
Evet.
Buyurunuz.
Evet, tekrardan tüm yatırımcılardan özür dileriz. Güzel bir hafta geçirdik. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorduk ama bu tür böyle bazen teknik aksaklıklar bizi Evet, bizi biraz yoruyor maalesef.
Evet. Olacak olacak, nazar boncuğu. Bitti, tamam, olacak. Hiç merak etmeyin.
Evet.
Olabiliyor, maalesef olabiliyor böyle şeyler.
Şimdi evet, Tekfen'den demiştik. Tekfen'den devam edelim.
Evet, oradan bir başlayalım dedik.
Bir taraftan da Evet. Aslına bakarsanız şöyle bir şey vardı. Yarın tam toparlayamadık oraya. İnternet girdi aramıza. Yarınki biliyorsunuz ne olacak? Zaten fazla. Hatta Avrupa'da bayağı bir rekor tazeleyen hava gördük.
Hı
Bu arada Tekfen'e de bakacak olsak şöyle bir şey var. Burada şimdi bu yoğun bir fiyatlama sonrasında özellikle biliyorsunuz ki burada bir grubun bu hisseler içerisinde bir pay sahipliğini gördük burada hafta içerisinde gelen haberle beraber, bir takeover haberiyle beraber.
hı.
Şimdi de burada dikkat ettiğimiz ve takip ettiğimiz bir nokta vardı. 126, 120 fiyat seviyesinin altında bir mum görmemiz bizi açıkçası bu devam ettiğimiz noktada şu anlık rahatsız etti diyebiliriz. Neden derseniz çünkü şu hareketin altı şimdilik bize düşen bir trendin başlangıcı anlamına geliyor. Çünkü burada bir üçgen formasyonumuz vardı. Bunu bakın aşağı yönlü kırdık ve hacimli barlarla, yüksek barlarla bunları yaptık. Şu anda da geri testimiz daha aşağı yönlü bir hareket olabilir. Burada her yükseliş biraz da satış için satışa sebebiyet verebilir açıkçası Tekfen'de.
Hı hı. Peki Tekfen için kritik seviyelerimiz buralarda birazcık daha dikkatli olmamız gerektiğini söylüyor Serdar Bey. Sizin yayından önce ben not aldığım için Uğur Bey size cevap veriyor olayım. Siz eczacı ilaç sordunuz, onun ben farkındayım. O yüzden sizin için eczacı ilaç diyelim.
Tabii ki.
Yorumların gittiğini zannediyorlar yayında sıkıntı yaşadığımız için ama halbuki biz en başta onları not almaya başladık tabii ki de.
Böyle. Şimdi şöyle bir şey var. İlaç tarafına dönüp baktığımızda son zamanlar burada yine Trump'ın etkisini konuşuyorduk. Çünkü bu tarafa yönelik de bazı düzenlemeler yapacağını söylüyordu ama diğer konular biraz daha ağır basınca bu konuyu daha rafa kaldırdığını gördük şu an için. Ama ilerleyen günlerde bu tarafa ilişkin de önümüze bir dosya koyacak gibi gözüküyor bizim.
Hı hı.
Eczacıbaşı ilaç özelinde bakarsak da Burada bakın bizim kısa vadeli bir düşüş hareketimiz vardı. Ve burada takip ettiğimiz seviyeler 46.10 seviyeleriydi. Şekilde geçimini alalım daha iyi anlayabilmemiz için.
Hı hı.
46.10 seviyelerini başarılı bir şekilde geçtik
Serdar Bey gitmeyin lütfen.
ve 200 günlük orta kararsızlıktan kurtarmış oldu. Yine mi gittim?
<laughs> Yok, şu an buradasınız.
Şu an normal mi? <chuckles> Tamam.
Buradasınız. Buradasınız. <laughs>
Devam ediyorum ben de.
Lütfen, evet.
Tamam. Eczacı diyorum. Şimdi burada bizim takip edeceğimiz noktalar ise önemli bir özellikle direnç bölgesi, kuvvetli bir fiyat hareketinin değişim noktası olaraktan diyebiliriz. 56.10 fiyat seviyesi önümüze çıkıyor. Eğer ki buraları da başarılı bir şekilde aşabilirsek tekrardan artık yeter ki burada 56.10 seviyesini başarılı bir şekilde geçebilelim. Zaten
Peki, çok.
bir temettü dağıtımı da olacak.
Hı hı. Sesimi alabiliyorsunuz sanırım. Bu akşam bu kontrolleri biraz yapacağız sevgili izleyenler. O yüzden kusura bakmayınız lütfen. Sesim geliyor değil mi Serdar Bey? Serdar Bey.
Evet.
Sanırım tekrar bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet, ben alıyorum sesinizi.
Ay süper, harika, tamam. Ödüm patlıyor böyle ses gelmeyince sizden. Peki şöyle bir sorumuz var. Bunu yönlendirmek istiyorum.
Evet.
Teknik olarak <laughs> şöyle bir soruyla karşı karşıyayız.
Evet. Hı hı.
Teknik olarak 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunabilmemiz için temel analiz hikayeniz nedir diye sormuşlar. Zannediyorum 200 günlük hareketli ortalamanın üstündeki kritik seviyeleri sorar yatırımcımız. Aslında yayının başında da cevap diyebiliriz.
Endeks olarak mı?
Endeks olarak, evet, endeks olarak.
Tamam. Endekse o zaman hızlıca bir dönüş yapalım. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bizim burada aslına bakarsanız şimdi orada zaten detaylı da çizimlerimiz oldu açık. Burada hani daha iyi takip edebilmemiz için ben olayları da zaten grafiğin üzerine sürekli
Hı. İşaretliyorsunuz.
Yazıp hani nerede ne yaşadık, evet, nerede ne yaşadık, ne oldu, ne bitti.
Hı hı.
Onlar mevcut. Hani İmamoğlu mevzusuna buradan başladık. Biz şurada aslına bakarsanız hikaye başlamıştık. 9450'den. Yatırımcılarımız çok iyi bilir.
Hı hı.
Konuşuyorduk zaten. Hani 10.000 10.000 lazım. Bize ne bitecek? Ve o hafta içerisinde zaten ardına işte Avrupa Birliği'lerimiz peş peşe iyi gelmeye başlamıştı. Yabancı girişini gözlemliyorduk. Hani bu şekilde bu haberlerle zaten rüzgarı arkamıza alıp 10.800'lere kadar ilerledik.
Hı hı.
İşte şimdi burada da önemli diyebiliriz. 9850'nin üzerine geçebilmemiz için de atabilmemiz için de burada bize yine bir arkamıza gelebilecek bir hikaye gerekiyor. Bir rüzgar gerekiyor. Şimdi bakıyoruz, zaten bilançolardan bir beklentimiz yok.
Hı hı. Evet. Maalesef evet Mustafa Bey, bu akşam öyle bir sıkıntı yaşıyoruz. İnşallah bundan sonrasında düzelteceğiz diyeceğim ama zannediyorum Serdar.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi hareketi kredi derecelerimizin iyiliğinden.
Bu akşam maalesef yayınımızı zannediyorum tamamlayamayacağız ama çünkü anladığım kadarıyla o tarafta altyapıyla alakalı bir sıkıntısı var Serdar Bey'in. Çünkü her türlü şeyi denedik. Maalesef bir çözüm bulamıyoruz. Arada da gidip geliyor. Ben de sözünü bölmek istemiyorum ama maalesef yayını tamamlayamayacağız galiba. Öyle gözüküyor.
Aa, öyle mi?
Serdar Bey yine gittiniz. <laughs> Şu an duyabiliyor musunuz beni?
Ben duyuyorum sizi ama.
Maalesef diyorum hani bu şey.
Sizin Evet. Ben sizin sesinizi duyuyorum.
Ben hiç sesinizi alamıyorum ve muhtemelen de sürekli internet bağlantısı altyapıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla ama devamlı şey oluyor.
A!
Gidiyor geliyor gidiyor geliyor uzun bir sürede sesiniz gelmiyor bana. Dolayısıyla tam olarak aslında hisselerin yorumları da gelmiyor. <laughs> Öyle bir problemimiz var bu akşam için.
Öyle mi?
Maalesef öyle. Hani siz de orada şey yapıyorsunuz, mücadele veriyorsunuz. Çok farkındayım ama bu akşam maalesef yayınımızı erken kapatmak durumunda kalacağız. Çünkü dediğim gibi teknik bir arıza yaşıyoruz. Lütfen kusura bakmayınız. Çok çok özür diliyoruz hepinizden. Her türlü Mete Bey hepsini denedik. Emin olun hepsini fazlasıyla denedik ama bu akşam nazarlara geldik diyelim. Önümüzdeki hafta için ben hani daha güzel bir yayın yapalım diye ben sözümü vermiş olayım.
Evet, maalesef.
Serdar Bey'le bu yayının tekrarını yapacağız. Merak etmeyin. Bütün sorularınız bende mevcut. Hepsini tekrar tekrar kendisine yönelteceğim. Ama şu anda da galiba <laughs> bağlantı geldi. Duyabiliyor musunuz? Duyamıyorsunuz. Peki. Maalesef dediğim gibi bu akşamlık yayınımıza devam edemiyoruz.
<chuckles>
Çok çok özür diliyoruz sizden.
Öyle mi? Ben net duyuyorum sizi de.
Telafi edeceğiz.
Hı hı.
Öyle mi? Ama ben sizi duyamıyorum ve sürekli görüntünüz donuyor maalesef.
Heh, <unintelligible>
Yani çok sağlıklı bir yayın olamayacak dolayısıyla.
Çok geç.
Aynen öyle. Dediğim gibi bunu tekrar tekrarlayacağız. Borsa yükseldiği için kopuyorsa sorun yok. Bunu yaşamaya hazırız. <laughs> Borsa yükselsin, yayınlarımızı biz daha çok, daha canlı, daha keyifli yapacağız inşallah.
<chuckles>
Merak etmeyin. Ben ama bu arada çok kısacık şuna da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz bu pazar Anneler Günü. İnfo Yatırım ailesi olarak tüm annelerin, anne adaylarının, anne olmak isteyenlerin, annelik özlemi çekenlerin diyeyim aynı zamanda Anneler Günü'nü de kutluyorum. Bu akşamlık bizden maalesef bu kadar. Tekrar tekrar çok özür diliyoruz sizlerden. Tekrar yayınlarımıza devam edeceğiz. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen İnfo Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.